Merhaba arkadaşlar, ben vatandaşlık öğretmeni Alper Hacı. Bu videomuzda kişi kavramından bahsedeceğiz. Kişi kavramı tabii teferruatlı bir konu ve soru da gelen bir konu. Kişiyi şöyle tanımlıyoruz sözlük tanımı olarak. Kişi haklara ve borçlara ehil olabilen her şey. Bu yüzden haklara ve borçlara ehil olabilen diye tanımladığımız bir şeyde tabii ki insanlar haklara ve borçlara ehil olabilirler. Ama ehil demek sahip olabilen demek. Bir takım hakları olan ve borç altına girebilen her şeye kişi diyoruz. İnsanlar bunlardan bazıları ve bunlara gerçek kişi diyoruz. Ama biz bakıyoruz ki devletlerin de borcu oluyor. Biz görüyoruz ki belediyelerin, üniversitelerin borcu oluyor, hakları oluyor. Derneğin, vakfın hakkı, borcu oluyor. İşte onlara da tüzel kişi diyoruz. Yani hak ve borç altına girebilen insanlar gerçek kişidir. Hak ve borç altına girebilen kişi ya da mal topluluklarına, yani kurum kuruluşlara tüzel kişi diyoruz diyebilirim. Tüzel kişiyi ikinci plana atacağız. Devam eden konuya atacağız. İlk olarak biz gerçek kişiden başlayacağız. Ne dedik gerçek kişi? Birey, insan. Haklara ve borçlara sahip olabilenler, yani bizler. Yanı sıra burada gerçek kişiliğin başlangıcı ve bitişi önemli olacak bizim için. Yani biz gerçek kişiliği ne zaman kazanıyoruz ve ne zaman kaybediyoruz? Başlangıcı çok kolay. Bitişte biraz birkaç kavrama dikkat etmemiz gerekecek. Gerçek kişiliğin başlangıcı Türk Medeni Kanunu'nda tanımlanıyor arkadaşlar. Diyor ki gerçek kişilik tam ve sağ doğumla başlar. Tam ve sağ doğumla. Buradan anlaşılması gereken nedir? Biraz parçalayalım. 2006'da çıktı bu sınav sorusu olarak gerçek kişilik ne zaman başlar diye. Cevap tam ve sağ doğum oldu. Tam doğumdan kasıt nedir? Tam doğum arkadaşlar doğanın uzuv eksikliğinin olmaması gibi algılamayın. Yani bir kolu eksik olabilir, bir bacağı eksik olabilir ama Allah muhafaza bu gerçek kişiliğin başlamasına engel değildir. Çünkü tam doğumdan kasıt tamamen doğumdur. Doğum işleminin tamamlanmasıdır. Yani çocuğun mevcut bütün uzuvlarıyla ana rahminden ayrılması ve göbek kordonunun kesilmesidir. Göbek kordonu kesildiği an doğum işlemi tamamlanmıştır ve tam doğum gerçekleşmiştir. Sağ doğumdan da sakın ha sağlıklı olmasını anlamayın. Yani sağlıklı olmayan biri gerçek kişiliğini kazanmamıştır diyemeyiz. Göbek kordonu kesildikten sonra şaplığa yiyen bebeğin ciyakladığı an biz anlıyoruz ki ölü değildir. Yani sağ doğum gerçekleşmiştir.
Böylelikle tam ve sağ doğum gerçekleşmiş oluyor ve gerçek kişiliği kazanıyoruz. Göbek kordonu kesiliyor, doğum işlemi tamamlanıyor, şaplığa yiyen ciyaklamaya başlıyor, sağ doğumda sağlanıyor, gerçek kişilik o an sağlanır. Burada dikkat etmeniz gereken, gerçek kişilik doğum olmadan başlamaz. Ana rahmindekine gerçek kişi demiyoruz. Ana rahmindeki cenine gerçek kişi demiyoruz. Çünkü ilerleyen konularda ana rahmindeki ceninin hak ehliyeti olduğunu söyleyeceğiz. Çünkü hak ehliyeti tam ve sağ doğmak şartıyla ana rahminde başlar. Ama gerçek kişilik tam ve sağ doğumla başlar. Hak ehliyeti bölümünü netleştiririz oraya geldiğimizde ama bu ayrıma dikkat edin. Tamam. Doğumla başlattık yani özetle gerçek kişiliği biz. Şimdi doğumla başlattığımız bir şey nasıl biter, nasıl sona erer dediğimizde ilk aklımıza geleni duyar gibiyim. Ama hukuk diyor ki gerçek kişilik evet ölümle sona erer, ölüm veya gayiplikle sona erer diyor bize. Gerçek kişiliği sona erdiren ölüm kavramı olduğu gibi gayiplik kavramı da gerçek kişiliği sona erdiriyor. İşte burada ölüm, gayiplik kavramlarını ayırma meselesine geliyoruz. Ve gerçek kişiliğin sona ermesiyle ilgili bir tane ayrı bir slide açıyoruz kendimize. Gerçek kişilik arkadaşlar ölüm ve gayiplikle ikiye ayırdık. Ölümden başlayalım. Ölüm sözlük tanımıyla kişinin kütüğüne ölü kaydı düşülmesi sonucunu doğuran durumdur. Ve o zaman şunu soracağız. Kişinin kütüğüne ölü kaydı ne şekilde ya da ne şekillerde düşülür? İki şekilde. Bir, bildiğimiz, hepimizin bildiği tetkik. Beyin ölümü gerçekleşen birinin ölüm saati not alınır ve ölü kaydı düşülür. Tetkikte kastettiğimiz şey beyin ölümünün gerçekleşmesidir. Yani bu çağlar boyu çeşitli şekillerde netleştirilmeye çalışılmış. Yani eski dönemlerde teknolojinin bu kadar ileri olmadığı dönemlerde ne yapmışlar? İşte misal ağzına ayna tutmuşlar, ayna buharlaşmıyorsa öldü demişler. Göze tırnakla bastırmışlar, kirpik refleks vermiyorsa öldü demişler. Ama günümüzde beyin ölümünün gerçekleşmesini bağlı olduğumuz cihazlar bize bir sonuç veriyor. Dıt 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 diye çalışan cihaz dıt sesini çıkarttığında saati, dakikası not alınıyor, ölü kaydı düşülüyor nüfusa ve ölüm sonucu. Şimdi bu en basiti.
Ama bir de ölüm karinesi sonucu da kişinin kütüğüne ölü kaydı düşüldüğünü görüyoruz biz. Yani bir karineyle de. Çünkü biz her zaman tetkik edebileceğimiz bir ceset bulamıyoruz arkadaşlar. Ama öldüğüne dair çeşitli bulgulardan bir karineyle ölü diyebiliyoruz. Misal, Allah muhafaza tabii ölümden bahsettiğimiz için kötü örnekler vereceğim hep. Yani hoş olmayan örnekler vereceğim ama bu da hem hayatın gerçeği hem de konumuzun gereği olacak. Depremde göçük altında kalan biri. Efendim bir maden kazasında göçük altında kalan bir işçi. Havada infilak eden bir uçakta olan kişi dediğimizde biz depremde ya da maden kazalarında cesetlerin bir bölümüne ulaşamıyoruz. Ulaştığımız cesetleri tetkik edemiyoruz. Paramparça cesetlerle karşılaşıyoruz. Bulamıyoruz bile ceset. Bu durumda kişiye biz kayıp diyemeyiz. Çünkü elimizde bulgular var. Göçük altında kalmış ve oradan çıkaramadık ya da çıkarttık paramparça. Tanınmayacak halde. Havada uçak infilak etmiş, uçakta olduğunu biliyoruz. Ama zerresine ulaşamıyoruz. Bu durumda ölüm karinesi dediğimiz karine devreye giriyor. Karineyi başlı başına bilin arkadaşlar. Karine hukukta bir kavramdır. Karine Türkçeleştirirsek ipucu, varsayım gibi anlamlara gelir. Yani bilinen bir takım somut bulgulardan yola çıkarak bilinmeyen bir olayın aydınlatılmasıdır. Bu mesela aldatma karinesi de olabilir. Yani medeni kanunda zina boşanma nedenlerinden biri olarak geçiyor. Zinanın tanımına baktığımızda kişinin resmi olarak evli olduğu biri dışında başka biriyle cinsel bir münasebete girmesidir. Bu her zaman olay anında yakalanabilir durum değil haliyle. Ama ne oluyor? İşte iki kişi aynı otele girdiler, aynı odada geceyi geçirdiler. Biz sadece girdiklerini ve çıktıklarını görüyoruz. Bunu ispatladığımız an bu bir aldatmaya dair karine oluyor. İşte ölümü de cesedi bulamasak bile elimizde göçük altında kaldı, oradaydı, o infilak eden uçaktaydı gibi bulgulardan yola çıkarak götürebiliyorsak karineyi oluşturuyoruz ve ölüm karinesi şeklinde kişinin kütüğüne ölü kaydı düşebiliyoruz. Tanımlayalım tekrardan ölüm karinesini. Ne diyor bize ölüm karinesi? Öldüğüne dair kesin bulgu, veri olduğunda cesedi bulunamasa dahi En büyük mülki amirin onayıyla, yani bu ilde vali, ilçede kaymakam onayıyla kütüğe ölü kaydı düşülmesi durumudur diyebiliriz. Bu mesela gayiplikle kaybolmakla çok karışıyor arkadaşlar ama karıştırmamamız için ne diyeceğiz biz burada? Öldüğüne dair kesin bir veri ve kütüğe ölü kaydı düşülmesi sonucu diyebiliriz ve mülki amirin onayıyla. Ama gayiplik, yani Türkçeleştirelim yine, kayıplık, kayıptan dolayı, kaybolma meselesinden dolayı gerçek kişiliğin sona ermesi için mahkeme kararına ihtiyacımız vardır. Ve şu olmayacak. Elimizde tetkik edebileceğimiz bir insan vücudu varsa tetkikle ölü kaydını düşüyoruz. Böyle bir ceset yok ama öldüğüne dair veriler, bulgular varsa ölüm karinesinden yola çıkarak ölü kaydını düşüyoruz. Bu ikisi de yoksa kayboldu diyoruz. Ve ortadan kaybolan kişi belli bir süre haber alınmıyorsa ondan, yasal varislerinin başvurusu üzerine mahkeme kararıyla gayip kaydı düşülerek gerçek kişiliği sona erdiriliyor. Ve Medeni Kanun bunu iki değişik olasılıkla somutlamamızı sağlıyor. Nedir bu iki değişik olasılık? Kaybolan kişinin son görülme anı. Ölüm tehlikesi içinde mi? Değil mi? Çünkü Medeni Kanun diyor ki ölüm tehlikesi içinde kaybolan biri ne olabilir? Savaşta kaybolan, fırtınada kaybolan biri, dağa tırmanırken kaybolan, safaride kaybolan birinin son görüldüğü an başına bir şey gelmiş olabilir. Bir hayvan saldırmış olabilir, dağda donarak ölmüş olabilir, savaşta vurulup ölmüş olabilir. Olasılığını doğuruyor. Yani ölüm tehlikesi var ama öldüğünü, yaralandığını, hayvanın saldırdığını gören yok. Yani ölüm karinesine götüremiyoruz işi. Ve bu durumda son görülme anı üzerinden bir yıl geçtikten sonra yasal varislerinin başvurusu, mahkemeye başvurusu üzerine mahkeme kararıyla kişinin kütüğüne gayip kaydı düşülür. Ölüm karinesinden farkı ne? Bu iş mülki amir onayıyla değil mahkeme kararıyla oluyor. Öldüğüne dair kesin bir veri yok ve bir kaybolma durumu söz konusu ve bu işlem mahkeme kararıyla yapılıyor ve kütüğe ölü kaydı değil gayip kaydı düşülüyor. Eğer son görülme anı ölüm tehlikesi değilse, bu çeşitli programlarda karşımıza çıkıyor televizyonda yapılan. Soruyorlar, eşinizi en son ne zaman gördünüz? 3 yıl, 5 yıl, belki 10 yıl kaybolan biri. İşte en son evden sigara almaya diye çıktı. En son işte işe diye gitti. Şimdi ölüm tehlikesi bile yok burada. Ama bu tür durumlarda da kendisinden uzun süre haber alınamama mantığından gayipliğe götürebiliriz.
Ama süreler değişiyor tabii ki. Bu durumda diyor ki ölüm tehlikesi yoksa son görülme anında, kendisinden uzun süre haber alınamayan bir kişinin son görülme anı üzerinden 5 yıl geçtikten sonra yasal varislerinin mahkemeye başvurusu üzerine mahkeme kararıyla kütüğe gayip kaydı düşülmesi durumu yine bizi gayipliğe götürür. Burada ana mantık aynı. Son görülme anı üzerinden belli süre geçtikten sonra başvuru üzerine mahkemenin verdiği bir karardır ve ölü demiyoruz, gayip diyoruz. Sadece ayırmanız gereken ne? Ölüm tehlikesi içinde kayıpsa bir yıl geçmesi lazım başvuru için. Kendisinden uzun süre haber alınamama durumundaysa 5 yıl geçmesi lazım. Kütüğe gayip kaydı düşülür ve mirası mirasçılarına dağıtılır. Tabii ki buradaki duruma baktığınızda arkadaşlar geri dönme olasılığı vardır. Hocam mirası dağıttık. Bu yüzden şöyle bir düzenleme yapıyor geri dönme olasılığından dolayı. Diyor ki ben mirası gayiplikte dağıtırım ama ölüm tehlikesi içinde kayıp durumunda 5 yıl geçmeden miras üzerinde tam tasarruf hakkı vermem. Kendisinden uzun süre haber alınamama durumunda 15 yıl geçmeden mirasta tam tasarruf hakkı vermem diyor. Yani gayiplikte geri dönme olasılığını varsayıyor. O yüzden ölü kaydı düşmüyor. Kaybolma durumu olarak varsayıyor bunu. Ama ölüm karinesinde böyle bir durum yok. Hem miras üzerinde tam tasarruf hakkına erişemiyor, hem de mesela ölüm kişiye ölü dediğinizde evliliği varsa sona erer. Ama mahkeme kararıyla kütüğe gayip kaydı düştüğünüzde evlilik kendiliğinden sona ermez, ayrı bir boşanma davası açılması gerekir. Yani ölüm karinesiyle gayipliği birkaç noktadan ayırabiliriz. Bir, gayiplik mahkeme kararı, ölüm karinesi idari bir karar, mülki amirin verdiği. İki, gayiplik belli bir süre sonucu mahkemeye başvuruyla alınabilecek bir karar. Ama ölüm karinesinde yasada net süreler yok ve mahkemeye gerek olmuyor diyebiliriz. Ve sonucunda ölüm karinesinde ölü kaydı düşülüyor, gayiplikte ise gayip kaydı düşülüyor ve mirasta tam tasarruf hakkına erişemiyorlar 5 yıl 15 yıllık süreler dolmadan. Ve ölüm karinesinde evlilik kendiliğinden sona eriyor ölü dediğimiz için, ama gayiplikte evlilik kendiliğinden sona ermiyor, ayrı bir mahkeme kararı icap ediyor diyebiliriz arkadaşlar. Burada hemen dipnot olarak son olarak hani karinenin tanımını ayrı verdik. Bir tane daha karine tanımı vereceğim size. Birlikte ölüm karinesi. Öylelikle bu videoyu toparlamış olalım. Birlikte ölüm karinesi diye bir karine var. Karşımıza henüz bir sınavda çıkmadı, çıkma olasılığı olduğunu düşündüğümüz kavramlardan biri ama soru bankalarında falan karşınıza çıkar. Birlikte ölüm karinesi de başta romantik bir karine gibi gözüküyor. Ama mantık şudur arkadaşlar. Ölüm sıralarının netleştirilemediği durumda kişilerin aynı anda ölmüş sayılması. Ölüm sıraları neyi etkiler? Mirası etkiler. Bu yüzden birbirlerinin mirasçısı olan birden fazla kişinin ölüm sıraları tespit edilemiyorsa mirasın hangi sırayla önce hangisinin mirasının dağıtılacağı burada bir problemdir çözülmesi gereken. Ölüm sırası netleşirse mesela babayla oğul bir trafik kazasında öldüler. Fakat biz bir şekilde onların ölüm sıralarını hangisinin önce hangisinin sonra öldüğünü netleştiremedik. Netleştirirsek eğer mesela önce baba öldü dersek önce babanın mirası açılır, çocuk varmış gibi çocuk o payı alır, oğul miras payını. Ondan sonra çocuğun mirası açılır ve dağılır. Yani miras dağılımını etkiler kimin önce öldüğü. Bir saniye önce bile ölse. Ama biz bunu tespit edemiyorsak birlikte ölüm karinesi bize diyor ki aynı anda öldükleri varsayılır, birbirlerinin mirasçısı olamazlar diyor. Böylelikle de miras dağılımı ona göre cereyan ediyor, ikisi de yokmuş gibi. Bu da birlikte ölüm karinesidir. Gerçek kişilik de bu şekilde sona erer. Gerçek kişiliğin başlangıcı ve bitişi bu şekildedir arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda kişiliğin ikinci bölümü olan tüzel kişiyi ele alacağız. Görüşmek üzere.